Arkadaşlar yeniden merhaba. Bu sorular nasıl çözülüyor serimize? Elektroliz ve Faraday yasalarıyla devam ediyoruz. Birinci soruda erimiş magnezyum klorürün elektrolizi ile ilgili bazı ifadeler verilmiş. Arkadaşlar elektroliz dediğimiz şey elektrik enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürerek gerçekleştiren bir analiz sistemidir. Arkadaşlarım elektroliz yapısı, sistemi yaklaşık olarak böyle. Artı kutup uzun olan, eksi kutupsa kısa olan arkadaşla ifade ediliyor. Şimdi arkadaşlar artı olan her zaman anot, eksi olan her zaman katot, katot. Bunu asla unutmuyoruz. Elimizde ne var? Elimizde ne olduğu çok önemli. Magnezyum klorür var. Magnezyum klorürün sıvısı bulunuyor. E bu arkadaş magnezyum iki artı ve klor eksi olarak iyonlaşacak. Arkadaşlar artı kutup eksileri kendisine çekecek. E, anot anyonları kendisine çekiyor bu yüzden. Eksi kutupta artıları kendisine çekecek. Katot da katyonları kendisine çekecek. Yani biz elektroliz konuşurken anyonlar anota, katyonlar katota diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi anyonların anota gitmesiyle ne gerçekleşiyor? Anotta her zaman yükseltgenme gerçekleşecek arkadaşlar. Katotta ise indirgenme gerçekleşecek. E, anyonlar anota gidiyorsa yükseltgenecekler. Nasıl olacak o? Elimizde iki tane klor var. İki klor, klor başına birer elektron vererek klor iki gazı artı iki elektron oluşturacaklar. Bu anot. Gelelim katota. Katotta da magnezyum var elimizde. Magnezyumlar indirgeniyor. Magnezyum iki elektron alarak magnezyum katısını elde edecek bizim için. E birinci öncüle bakıyorum. Anotta iki klor birer elektron vererek klor gazı ve iki elektron oluşturmuş. Doğru. Katotta magnezyum iki artı sıvısı iki elektron olarak magnezyum katısını elde etmiş. Doğru arkadaşlar. E, iki tepkimeyi toplarsanız arkadaşlarım magnezyum iki artının indirgendiği, klorun yükseltgendiği elektroliz tepkimesine ulaşabilirsiniz. Birinci sorumuzun cevabı Edirne arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Şekilde bir elektroliz kabı verilmiş. Anotta ve katotta ilk olarak hangi maddeler toplanır diye soruyor. Arkadaşlar bu tip ilk olarak hangi maddeler toplanır, açığa çıkan ilk maddeler hangileridir sorularında size en pratik şeklini söylemek istiyorum. Burada bir elektron verme eğilimi görülmüş. İçeride sodyumumuz var, bromürüm, bromürümüz var, gümüşümüz var, nitratımız var, bakır iki artımız var, sülfat kökümüz var. Arkadaşlar burada size elektron verme eğiliminde katyon, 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 anyon, anyon, anyon şeklinde bir dizi verilir. Bu dizide İlk katyondan anyona dönüşte siz araya çizgi çekeceksiniz. Araya çizgi çektiğiniz zaman diliminde ne gerçekleşecek? Arkadaşlar soldaki arkadaşımız katyondur. Sağdaki arkadaşımız anyondur. Katyonlar katotta, anyonlarsa anotta birikirler. Arkadaşlar burada gördüğümüz gibi yükseltgenme eğilimi en düşük olan arkadaşımız katotta ilk olarak açığa çıkıyor. İndirgenme gerilimi en düşük olan arkadaşımızsa anotta ilk olarak açığa çıkıyor. Şunu unutmayın. Yükseltgenme gerilimi büyük olan indirgenme gerilimi düşüktür. E katotta ilk olarak gümüş katısı açığa çıkarken anotta ilk olarak bromür gazı, brom gazı açığa çıkacaktır arkadaşlarım. Bu sorular böyle çözülür. Gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Bir elektroliz hücresinde magnezyum sülfat ve bakır iki sülfat çözeltileri bulunmaktadır. Dikkat edin, çözelti diyor. Buna göre anot ve katotta ilk olarak hangi maddeler toplanır? Arkadaşlar içerideki iyonlara bakayım. Magnezyum iki artı var. Bakır iki artı var. Sülfat anyonum var. Bir de çözelti dediği için sudan gelen H artı ve O H eksi iyonlarım var. Arkadaşlar anot ve katotta ilk olarak hangi maddeler toplanır sorularına ne yapıyorduk? Yükseltgenme gerilimleri ya da elektron verme eğilimleri verilmiştir. Sen yazıyorsun hemen. Magnezyum katyon, hidrojen katyon, bakır katyon, hidroksit anyon, sülfat anyon arkadaşlar. Katyondan anyona ilk döndüğü araya bir çizgi çekiyorsun. Sol taraf kat, katyon olduğu için katotta ilk. Sağ taraftaki arkadaş anyon olduğu için anotta ilk olarak açığa çıkar. E katot çok kolay arkadaşlar. Bakır katısı açığa çıkıyor. Anotta O H var arkadaşlarım. O H dediğimiz bir tane oksijen iki eksi ve H artı'nın oluşturduğu bir iyon köküdür. E H artı yükseltgenemeyeceğine göre oksijen yükseltgenip O iki gazını açığa çıkartacaktır arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle Ceyhan oluyor. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Seri bağlı kapların birinde X artı bir, diğerinde ise alüminyum üç artı eriyikleri elektroliz ediliyormuş. Sistemde on sekiz gram alüminyum açığa çıktığında kırk altı gram X metali oluştuğuna göre X'in atom kütlesini soruyor bize. Arkadaşlar kilit noktalardan birincisi seri bağlı ne demek? Seri bağlı yük miktarı eşit demek. İkisinden de geçen yük miktarı eşit. Paraleli gelir mi? Gelmez arkadaşlar. E şimdi kaplardan birinde ne gerçekleşecek? X dediğim arkadaş bir metalmiş. X artı bir ise bir elektron olarak X katısını oluşturacaktır. Öbür tarafa geliyorum. Alüminyum üç artı. Bu arkadaş üç elektron vererek, özür dilerim, üç elektron alarak alüminyum katısını oluşturacaktır. E şimdi çıkış noktası ne? Çıkış noktası alüminyum miktarı arkadaşlar.
on sekiz gram alüminyum açığa çıkmış. Ben alüminyumun M A'sını yani mol kütlesini biliyorum. N eşittir M bölü M A. N eşittir on sekiz bölü yirmi yediden iki bölü üç mol alüminyum varmış benim elimde. Arkadaşlar şuraya iki bölü üç mol yazdım. Bir katsayı iki bölü üç ise üç katsayı iki moldür arkadaşlar. Ben devreden geçen elektron miktarını öğrendim. iki mol. Bakın burası üç katsayı iki mol diye. Bir katsayıda ne kadardır gibi bir oran orantı yapmıyorsunuz. Elektron iki tarafta da eşit miktarda geçecek. Buradaki katsayıların şu üç ile birin katsayısının elektron açısından hiçbir anlamı yok. üç elektron iki mol ise bir elektrona yine altına iki mol yazıyorsun sen arkadaşım. E, bir katsayı iki ise bir katsayı gene iki moldür. Arkadaşlar kırk altı gram X metali açığa çıkmış. iki mol X kırk altı gramsa bir mol yani mol kütlesi ne kadardır? E burayı bir bölü iki ile çarptım. Burayı da bir bölü iki ile çarpıyorum. Soru işareti yirmi üç gram geliyor arkadaşlar. Beşinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Magnezyum klorür sıvısı dokuz nokta altmış beş amperlik bir akım ile iki yüz saniye elektroliz ediliyor. Okur okumaz bunun bir Faraday yasası sorusu olduğunu anladık. Arkadaşlar tek sadece bu arkadaşı formül olarak bilmeniz yeterlidir Faraday sorularından. Q eşittir I çarpı T. Q burada yük miktarını, I akımı, T ise zamanı niteler. Yük miktarı Coulomb cinsinden, akım amper cinsinden, zamansa saniye cinsinden ifade edilecek. E bakalım biz buradaki yük miktarımıza dokuz nokta altmış beş çarpı iki yüz saniyeymiş. E ne yapacak? iki çarpı dokuz yüz altmış beş Coulomb yapacak. Bunu niye böyle bıraktığımı hemen şurada açıklayayım arkadaşlar. bir mol elektron doksan altı bin beş yüz Coulomb'tur. Benim arkadaşım ne kadar bilmiyorum. Kaç mol elektron iki çarpı dokuz yüz altmış beş Coulomb'tur arkadaşlar. Hemen burada bakarsak doksan altı bin beş yüzü iki çarpı dokuz yüz altmış beşe çevirmek için önce bir yüze bölmem lazım. Sonra iki ile çarpmam lazım. E soru işareti buradan o zaman sıfır nokta sıfır iki mol elektron olarak karşıma çıkıyor. Devreden sıfır nokta sıfır dört Faradaylık akım geçmiştir ifadesi var. Arkadaşlar bir mol elektron bir Faraday'a eşittir. sıfır nokta sıfır iki mol elektron sıfır nokta sıfır iki Faradaylık yüke eşittir. Katotta sıfır nokta yirmi dört gram magnezyum katısı birikir. E, magnezyum iki artı arkadaşlar. iki elektron alıp magnezyum katısı oluşturacak. Burada işte yükseltgenme basamaklarını bilmek gerçekten önemli. E, benim elimde sıfır nokta sıfır iki mollük elektron var. iki katsayı sıfır nokta sıfır iki ise bir katsayı sıfır nokta sıfır bir moldür. E bu arkadaşın M A'sını burada vermemiş arkadaşlar ama magnezyumun M A'sı yirmi dört. Ben molle M A'yı çarparsam kütleyi bulabilirim. sıfır nokta sıfır bir çarpı yirmi dörtten sıfır nokta yirmi dört gramı buluyorum arkadaşlarım. İkinci öncülüm doğru. Anotta normal koşullarda yirmi iki nokta dört litre klor gazı toplanır. Arkadaşlar normal koşullarda yirmi iki nokta dört demek bir mol demek. Klor dediğim arkadaşım iki tane iki klor. Klor başına birer elektron vererek klor gazını oluşturacak. E, yük miktarı aynı sıfır nokta sıfır iki mol. iki katsayı sıfır nokta sıfır iki ise bir katsayı sıfır nokta sıfır bir moldür. O bir mol klor gazı toplandığını söylüyor ama biz sadece sıfır nokta sıfır bir mol klor toplayabiliyoruz. Bu yüzden üçüncü öncülümüz yanlış arkadaşlar. Birinci öncülümüz de yanlıştı. O yüzden cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Altıncı ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Son sorumuzda sodyum klorür çözeltisinin dokuz nokta altmış beş amper akımıyla on dakika elektroliz edilmesi sonucu katotta kaç gram madde biriktiği sorulmuş. Çözelti olduğu için şunu unutmayın arkadaşlar. Bunun içerisinde katyon olarak sodyum ve hidrojen iyonları vardır. Bu yüzden hangisinin daha aktif olduğunu görmem lazım. Sodyum aktif metal olduğu için hidrojenden daha aktiftir. E, ilk olarak o zaman ne açığa çıkacak arkadaşlar? Hidrojen. O zaman hidrojen üzerinden ben sistemi kuracağım. Arkadaşlar Q eşittir I çarpı T'den ben devreden ne kadar yük geçmiş bunu bulayım. Q eşittir dokuz nokta altmış beş çarpı on dakika dedi arkadaşlar. on çarpı altmış bir dakika altmış saniye olduğu için. E buradan ne gelecek? altı çarpı dokuz yüz altmış beş gelecek arkadaşlar. E ben biliyorum ki bir mol elektron doksan altı bin beş yüz kulomptu. Bende ne kadar var? altı çarpı dokuz yüz altmış beş kulompluk yük var. Bu kaç mol elektron yapar? Arkadaşlar bunu buna çevirmek için önce yüze bölmem lazım. Sonra altı ile çarpmam lazım. O zaman soru işareti sıfır nokta sıfır altı mol oluyor. Katotta kaç gram madde birikir dediği için arkadaşlarım ben ne yapıyorum? Hemen hidrojeni alıyorum. iki tane hidrojen. iki elektron olarak H iki gazı oluşturacak. Arkadaşlar e sonuç ne olur? sıfır nokta sıfır altı mol ise burası. Burada ne göreceğim arkadaşlar? iki katsayı sıfır nokta sıfır altı mol ise Bir katsayı sıfır nokta sıfır üç moldür. sıfır nokta sıfır üç çarpı ikiden de N çarpı M A eşittir gramı veriyordu. sıfır nokta sıfır altı gram madde biriktiğini söylüyorum arkadaşlar. Son sorumuz da böyleydi arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Çözemediğiniz soruları hesabıma bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.